Terminolojide medeniyetle kültürün dinle olan ilişkisi malumdur. Son dönemde siyasal İslam'ın itmesiyle seküler dalga ortaya çıkmış. Bu dalga da Türk kültüründe çökme emarelerinin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Komşuluk ilişkileri, misafirperverlik, dürüstlük, kendi hakkını savunma gibi Türk kültürünün en önemli ve en basit ayakları dahi ortadan kalkmıştır. Hatta Türk olmayan vatandaşlarımızın kendi kültürlerine daha da sımsıkı sarılıyor olmaları da bu düşüncemizin bir göstergesidir bir tarafıyla. İdeologlar bu krize bir an önce çözüm bulmalılar. Camiler siyasetten arındırılmalı, tarikat ve cemaatler eski ketum günlerine geri dönmelidir. Ya da bir eğitim seferberliği ortaya çıkarılmalı, Japon modeli gibi dinin yerini salt etiğin aldığı bir sürece girilmelidir.